Bir çocuk var, öğrencim. Onun bir annesi var. Adı Gamze.
Bir daha da bu dükkana gelirsen var ya.
Yavaş beyefendi, yavaş.
Bir önüne baksana ya.
Ben mi önüme bakayım? Asıl siz bana çarptınız. Siz önünüze bakın. Allah Allah. Ya bir affedersiniz, bir özür dilerim diyeceğinize burada çemkiriyorsunuz bir de.
Bayan, bayan.
Kapı şu tarafta. Lütfen rica edeceğim hemen çıkın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Kapı da eşek ölüsü gibi maşallah. Açılmıyor.
Sizi de yoruyorum ama.
Yok canım. Açılsın da yorulalım, ne yapalım.
O zamana gayret.
Pardon. Ay, affedersiniz.
Estağfurullah.
Çok özür dilerim.
Ben çok özür dilerim. Böyle bir an
Neyse, açıldı işte.
zor oldu ama evet. Bir kapı daha açılmış oldu.
Size borcum ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Ben çilingir değilim.
Ama dükkandaydınız. Geldiniz, kapıyı açtınız.
Evet ama şöyle ki çilingir olan benim arkadaşım. Bazen işi olduğunda dükkanı bana emanet ediyor. Bugün olduğu gibi mesela. Ben de böyle elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Anladım. Siz çilingir değilsiniz. Ben de kapının sahibi değilim zaten.
Anlamadım.
Yani annemler oturuyor ya burada. Ben oturmuyorum o manada.
Galiba yardım etmem gerekiyor.
Vallahi çok iyi olurdu. Valizler de çok ağır. Zorluyor değil mi?
Vallahi siz bunları kendi başınıza nasıl halledecektiniz? Ben de onu düşünüyordum.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilemedim. Yani nasıl telafi ederim onu da bilemiyorum.
Estağfurullah, ne demek.
Aa. İnanmıyorum. Benim balığım duruyor hala.
Siz mi çizmiştiniz bu balığı?
Evet. İlk taşındığımızda çizmiştim. Hala duruyor ya.
Çok şirin gözüküyor.
Evet. Adı da Hüdaverdi.
Ben de bu balığı kimin çizdiğini merak ederdim hep. En azından artık kimin çizdiğini biliyorum.
Ama adını bilmiyorsunuz bu ressamın. Gamze Sağlam.
Ömer Ademoğlu.
Memnun oldum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hala sıcacık.
Soğumasın diye koşarak geldim. Sıcakken yenir bu.
Hadi hemen yiyelim o zaman.
Yalnız yanında çay olmadan eksik kalır.
Ne yapalım peki?
Vaktiniz var mı?
Aslında öğle arasındayız. Bir saat kadar vaktim var.
O zaman çörekler soğumadan gidelim mi?
Olur. Gidelim. Siz konuşun, ben beklerim.
Önemli değil. Sonra konuşurum.
Arkadaş bu ne ya? Bu acayip bir şey. Bu ekmekten falan fena bir şey. Ben buna bir dadanırsam var ya çok fena olur. Yo yo, bilmeyin gerçek bu.
Koşuyorsunuz ya işte sabahları.
Yok böyle koşmakla falan hallolacak gibi değil. Durum çok ciddi yani. <laughs> Oh be. Nasıl iyi geldi burası. Ay ev banka ev banka biraz bunaltmıştı. Deniz kokusunu da özlemişim. İyi ki geldik.
İlk.
Şu Kız Kulesi'nin restorasyonu ne zaman bitecek acaba? Çok çirkin duruyor böyle. O denizin üstündeki görkem, gizem kaybolmuş gibi. Öyle değil mi? Halbuki ne kadar da büyülü duruyor normalde.
Asıl büyüsü sakladığı hikayelerinde.
Değil mi? Ne kadar çok hikaye var Kız Kulesi'ne dair. Hepsi de çok acıklı. Kavuşamayan aşıkların hikayeleri. Bir dolu hikaye.
Beni en çok etkileyeni kulelerin aşkı olmuştur.
Kulelerin aşkı mı?
Hı hı.
Onu bilmiyorum.
Efsaneye göre Galata Kulesi Kız Kulesi'ne aşık olmuş. Kız Kulesi de ona karşı boş değilmiş.
Peki nasıl ulaşmışlar birbirlerine? Aralarında kocaman bir engel var. Boğaz.
Evet ama aşk engel tanımazmış.
Peki nasıl açılmışlar birbirlerine?
İlan aşk mektubuyla. Galata Kulesi bu engeli aşmanın yolunu mektup yazmakla bulmuş.
Peki nasıl gönderecek mektubunu?
İşte rivayete göre Hezarfen Ahmet Çelebi uçma hayaliyle yanıp tutuşarak Galata Kulesi'ne çıktığında Galata Kulesi aradığı fırsatı bulmuş işte. Mektubu Hezarfen Ahmet Çelebi'nin eline tutuşturup madem atlıyorsun al bu mektubu Kız Kulesi'ne ulaştır. Ben ona çok aşığım demiş.
Hezarfen Çelebi bir de çöp çatan mıymış yani?
Ben bilmem. Efsane öyle diyor.
Peki uçabilmiş mi oraya kadar?
Evet, şanslıymış. O gün rüzgar çok cömert davranmış. Uçma sevdalısı Hezarfen Ahmet Çelebi İstanbul'un deli rüzgarını arkasına alıp Kız Kulesi'ne konmuş, mektubu ulaştırmış.
Kim bilir neler yazmıştır Galata Kulesi o mektupta.
Kim bilir?
O zaman yine Kız Kulesi'ne yakışır hüzünlü bir aşk hikayesi diyebilir miyiz?
Sanırım.
Demek öyle aşık aşık uzaktan birbirlerine kavuşamadan bakıp durdular.
Evet ama ikisi de bu aşkın karşılıksız olmadığını biliyorlar. Onları yüzyıllardır ayakta tutan da bu zaten. Birbirlerine olan aşkları.
Aşk güzel şey. Benim öğlen aram bitmek üzere. Kalkalım mı artık? Zaman nasıl geçti anlamadım. Vallahi bir daha geç kalırsam artık müdüre söyleyecek bir şeyim de kalmadı. O yüzden yetişmem lazım.
Acele etmeyin yine de dikkatli olun.
Tamam, görüşürüz.
İyi misiniz?
Ay, yüreğim ağzıma geldi. Ay, nasıl geldi hiç görmedim.
Çok hızlıydı.
Sokak arasında da bu kadar hız. Bir de ters yönden gidiyor.
Ama iyisiniz değil mi? Bir şey yok.
İyiyim. Bir şeyim yok. Siz olmasanız şuracıkta canımı teslim ediverecektim. Hayat. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Size bir şey olmadı ya. Önemli olan bu.
Neyse ben daha fazla geç olmadan, daha doğrusu ben daha fazla geç kalmadan gideyim.
Ama dikkatli olun.
Olurum. Dersimi aldım artık. Bugün her şeye rağmen çok güzeldi.
Benim için de öyle.
O zaman iyi günler.
İyi günler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, bollukta ve yoksullukta, ölüm bizi ayırana dek. Gözleri ela, saçları uzun, açık kahve tonunda.
Ama çok korkuyor. Hissedebiliyorum.
Gamze Sağlam.
Ömer Ademoğlu.
Biri bana sizi anlatsa asla böyle birini hayal etmezdim.
Nasıl yani?
Bir müezzin, bir ressam, bir öğretmen ve bir çilingir.
Aşk engel tanımazmış.
Aşk güzel şey. Ömer.
Gamze.
Bıkmadan, usanmadan söylemeye devam edeceğim. Ben seninle bir gelecek istiyorum Gamze.
Ve o da hak ettiği mutluluğu bulacak. Ve ben bunun gerçekleşmesi için hep onun yanında olacağım.
Bana baktığın anlarda hep içim ısındı benim. Ben artık üşümüyorum Gamze. Ve kalbim bir ömür boyu şimdiki gibi böyle sıcak kalsın istiyorum. Benimle evlenir misin Gamze?
Evet.
Sizler şahitlik eder misiniz?
Evet. Evet.
Ben de Medeni Kanun'un bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin. Teşekkür ederiz.
Buyurun. Şahitler lütfen. Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Gelin öpebilirsiniz.
Gamze.
Ömer. Ömer. Ben senin için geldim. Dursana. Konuş benimle.
Günlerdir arıyorum seni ben. Günlerdir. Her gün, her saat, her dakika. Şimdi bir konuşalım diyorsun bana sen. O zaman niye açmadın telefonlarımı? Yazık değil mi bana? Bir kere sesini duyabilmek için telefonda yaşar oldum ben. Hiç mi acımadın sen bana? Ha? Hiç mi acımadın sen bana?
Ne olur beni bir dinle.
Üzmek mi hoşuna gidiyor senin? Kahroldum ben burada Gamze, kahroldum. Sen nasıl bu kadar vicdansız olabilirsin? Seni nasıl merak ettim biliyor musun? Bilmiyorsun. O gün o Haluk o kapıları kırıp seni götürdüğünde ben sana yetişemedim. Yetişemedim sana.
Ömer sen iyi değilsin. Çok içmişsin. Sarhoşsun.
Günlerdir içiyorum ben. Günlerdir. Suçlu sensin. Sensin. Ben içiyorsam eğer senin yüzünden içiyorum. Sen düşürdün beni bu hale.
Ömer.
Tutsana beni. Tutsana. Ben tutmuştum ya seni hani. Sen göğsümdeydin. Dudağın dudağımdaydı. Nefesin nefesimdeydi. Tutsana beni. Öpmüştün beni. Buradan. Buradan. Hala hissedebiliyorum.
Şimdi de sen tut beni. Ben yaslayayım başımı koynuna. Ben öpeyim seni. Olur mu? Olur de. Olur de ben seni çok özledim. Sarılsana bana. Sarılsana Gamze. Sarılsana. Seni çok özledim.
Ömer! Ömer! Oğlum Allah sana akıl fikir versin kardeşim. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum sana. Oğlum düşüyordun.
Gamze.
Ne Gamze'si güzel kardeşim? Benim ben Sadık. İçip içip bana Gamze deme. Sadık ben Sadık. Kendine gel. Ömer.
Sadık abi.
Sadık abi ya. Sen Ömer misin acaba? Ha? Tanıyamadım da. Ömer misiniz siz? Ya oğlum senin bu halin ne? Her gece bana içmeyeceğim diye söz veriyorsun. Seni buralardan topluyorum. Ya yemin ediyorum sana kız kulesi bile senden bezdi ya. Yıldı. Dile gelecek yakında. Bağıracak sana. Ömer içme artık diye. Oğlum bu halin ne senin ya? Sana bir tane çakacağım şimdi buradan. Kardeşim ben de insanım. Kendine gel. Oğlum düşüyordun. Kafanı şuraya vursan Allah göstermesin Ömer. Ne bu halin oğlum?
Sadık abi sen niye geldin ki yine?
Hatırlatayım. Seni merak eden bir babam var ya güzel kardeşim. Oğlum hepimiz seni merak ediyoruz ya. Her gece, her gece, her gece, her gece.
Ben hayırsız evladım değil mi Sadık abi?
Sarhoşsun! Sen sarhoşsun! Hayırsız deyip durma kendine. Sarhoşsun! Asılacağım bir tane şimdi. Gel. Baban aradı. Beni uykumdan uyandırdı. Sana yemin ediyorum ne uyduracağımı bilemedim babana. Ama yeter kardeşim ya. Haline bak. Gel bir ayıltayım seni gel.
İyi geldin biraz. Tamam bitti o, bitti. Telvesini yiyorsun babacığım, bitti o. Allah'ım ya Rabbim ayılmadı ki hala. Ayılmadı ki hala. Gel. Gel seni bir başına tutayım gel gel. Kalk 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 kalk. Gel. Gel. Heh. Eğ başını lavaboya. Eğ başını iyice. Ey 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 ey. Ey.
Yüzüne de vur. Yüzüne de vur. Doldur avucunu. Vur yüzüne. Vur yüzüne. Heh. Bu iyi gelecek sana şimdi. Bekle, bekle, acele etme. Bekle, gel geri. Dur, dikkat et, dikkat et. Ha, ha. Yaslan arkana. Ha. Ah benim güzel kardeşim, ah. Ah benim güzel kardeşim. Şimdi. Ah Ömer'im ah. Al şunu. Şu dişlerini de bir fırçala. Al kardeşim. Fırçala, dişlerini fırçala. Ya yemin ediyorum var ya leş gibi kokuyorsun be kardeşim ya. Leş gibisin. Dükkanı da kokuttun. Hayır sen çık bir de ben daha dükkanı havalandıracağım. Öyle de bir işim var benim şu anda. Bu nasıl bir içmek be kardeşim? Bu nasıl bir içmek? Yani yemin ediyorum öyle bir içmişsin ki Ömer. Şu anda çakmağı çaksam havaya uçarsın sen. Bak şimdi. Reşat Hoca'ya şöyle söyledim. Ağız birliğimiz olsun. Yine senden balık tutuyoruz beraber, tamam mı? Hocam dedim sen uyumana bak dedim. Şu an dedim bir sürüye denk geldik biz dedim. At çek yapıyoruz dedim. İnanılmaz bir balık var dedim. Buradan ayrılamıyoruz dedim. Aynen böyle söyledim. Bak ağız birliğimiz olsun böyle söylersin, tamam mı? Ömer bak balık mevsimi bitiyor kardeşim. Ben balık mevsimi bittikten sonra ne yalan söyleyeceğim bilmiyorum. Söz verdin bir daha içmeyeceksin. İçme. Balık mevsimini de kapatalım. Lütfen. Hı. Sendeki bu sevda nasıl bir sevda be birader? Ah benim güzel kardeşim ah. Seni şu halde rüyamda göreceğim inanmam biliyor musun? Yemin ediyorum sana bak. Ya babaannen yetmedi mi sana be biraderim? Hı? Ya baban seni şu halde görse var ya, yığılır kalır adam. Yemin ediyorum yani. Hayır kendini düşünmüyorsan aileni düşün birader. Hani bir dünya borcun harcın içindesiniz. Ömerciğim, aileni düşün güzel kardeşim.
Haklısın abi, ne diyeyim.
Anlıyorum, görüyorum. Aklın Gamze'de. Ama ne yapalım kardeşim? Geçti bitti. Yapman gereken tek bir şey var. Toparlanmak zorundasın babacığım. Bu kadar.
Sağ ol abi. Her şey için sağ ol.
Ömer.
Niye her içtiğimde karşıma çıkıyorsun? Gerçek değilsin ki sen, beni kandırıyorsun. Ben de her seferinde geldin sanıyorum. Yoksun sen oysa, yok. Yazık değil mi ya bana?
Ömer. Ömer.
Dikkat etsenize bayan ya.
Ya siz önünüze bakın Allah Allah.
Tövbe tövbe ya.
Ömer. Ömer.
Gamze.
Buradayım. Buradayım Ömer. Geldim buradayım.
Gamze.